Bu derste çöp ve geri dönüşüm kutularına tabela ekleyeceğiz. Tasarım fikrimiz çöp ve geri dönüşüm kutularının önüne Trash Recycle yazısı, arka yüzüne ise logo eklemek. Size U V W Unwrapping komutunu tanıtacağım. Unwrapping geometriye kesin bir yol ile map dokusu eklemektedir. U V iki boyutlu resimlerin üç boyutlu objelere map uygulanması için koordinat sistemi sağlar. Unwrapping biraz derin bir konu olduğundan basitçe göreceğiz. Çöp kovasını seçmek ile başlayalım. Ardından Modifier listesinden Unwrap U V W Modifier'ı seçelim. Modifier'da yer alan Selection sekmesinde Select by Element butonunu seçelim. Şimdi çöp kovasını seçelim. Bu tek bir tıklama ile objede yer alan tüm poligonların seçilmesini sağlar. U V düzenleme kısmında Open U V Editor'ü seçin. Görünüm penceresi Map'te yer alan iki boyutlu uzay düzleminde U V W'yu grid üzerine dizilmiş şekilde gösterir. Tüm U V'leri grid karesinin içerisinde yer almasını sağlamak çok önemlidir. Editörde yer alan Explode kısmında Flatten by Polygon Angle butonuna tıklayalım. Bu objenin formunu baz alarak U V Mapping koordinatını ekler. Eğer modelin kendisini belirten paneller açık ise U V'nin nasıl göründüğüne dikkat edin. Bu map'i oluşturmak için harika bir yardımcıdır. Şimdi tüm U V'leri seçin. Toolbar'da bulunan Rotate aracını kullanın ve U V'yi eksi doksan derece döndürün. Bu U V'lerin birçoğunu kullanmayacağız. Grid'in sağ tarafında yer alan kullanmak istediğimiz text ve logo olarak iki U V bulunmaktadır. Şimdi U V'yi resim olarak export etmemiz gerekmektedir. Tools, Render U V W Template adımlarını takip edelim. Parametreleri varsayılanda bırakalım ve U V Template'in render'ını alalım. U V'lerin render'ı beyaz çizgi olarak siyah arka planda olacaktır. Save ikonuna tıklayarak dosyayı kaydedelim. Save ikonu resmin sol köşesinde yer alır. Bu U V örneği resim düzenleme programı Photoshop gibi doku oluşturulan bir programdan alınmış olmalıdır.
U V şablonundaki düzleştirilmiş teli bir kılavuz olarak kullanarak istediğiniz elemanları yerleştirirseniz doku tamamlandığında ve sahnedeki bir malzemede kullanıldığında dokuya mükemmel bir örnek olacaktır. Şimdi bunun için bir materyal oluşturalım. Slate içerisinde yer alan fiziksel materyali oluşturun. Baz rengin girileceği sokete çift tıklayın ve Trash Color J P E G'ye uygulayın. Materyal modunun Advanced olarak değiştiğinden emin olun ve yansıma miktarını sıfır nokta beş olarak değiştirin. Çöp kutusunun materyali olarak ayarlayın ve map'i Viewport'ta gösterin. Şimdi bazı prosesleri geri dönüşüm kutusu içinde tekrar edeceğiz. Çöp kutusuna yapmış olduğumuz daha önceki prosesleri hızlı bir şekilde video ile göstereceğim. Bu sefer geri dönüşüm kutusunun Base Color Map için Recycle Color JPEG Bitmap görüntüsünü kullanmamız gerekir. Haritayı görünüm penceresine atayın ve gösterin. U V'leri düzleştirmek için tren modellerinin açılması, tren için dokuların nasıl tanımlandığına bağlıdır. Sarılmamış bu bitmap'leri trene eklemek için sadece malzeme oluşturmanız gerekir. Sarılmamış görüntüyü temel renge ekleyin ve malzemeyi trenin uygun kısmına uygulayın. Örnek olarak Engineer Cab Hull Color Geo sıfır sıfır bir nesnesini seçin. Slate Material Editor'de görünümde fiziksel bir materyal oluşturun. Base Color giriş soketine çift tıklayın, Resimler klasörüne gidin ve Engineer Cab Hull Color P N G dosyasını seçin. Malzeme modunu gelişmiş olarak değiştirin. Yansımaları sıfır nokta beş ve pürüzlülüğü sıfır nokta bir olarak değiştirin. Malzemeyi nesneye uygulamak için malzemeyi seçime uygula düğmesine tıklayın. Haritayı Viewport'ta göstere tıklayın ve malzemeyi yeniden adlandırın. Trenin geri kalanına malzemeyi eklemeye devam edin.
Shift tuşuna basılı tutarak Slate üzerinde hareket edin ve Engineer Cab Hull malzemesini klonlayın. Malzemeyi yeniden adlandırın ve Base Color Map'i bir sonraki trenin bitmap'i ile birleştirin. Burada kopyalanan malzemenin taban rengine Engineer Cab Door P N G uygulayarak tren motoru kapısı için haritayı uygularken görebilirsiniz. Bu şekilde yansıma parametrelerini tekrar ayarlamamız gerekmiyor ve malzemelerin eşleşeceğinden emin oluyoruz. Tamamlandığında kapı geometrisine uygulayın ve görünüm penceresindeki harita görüntüsünü açtığınızdan emin olun. İndirilen öğelerle birlikte verilen kılavuzu kullanarak haritaları diğer tren nesnelerine uydurun. Tren tamamen dokulu hale gelene kadar çift malzeme yapmaya devam edin. Trende dokular olduğu için trendeki pencerelerin siyah olduğu da çok açık. Cam yaratmayı keşfetme zamanı. Fiziksel malzeme ile ilgili en iyi şey bu şablonlardır. Şablonlar sizi istenen malzemeye giden yola götürmek için seçilen şablona dayalı bir malzeme için temel parametreleri ayarlar. Görünüme fiziksel bir malzeme ekleyin. Şablonu cam olarak değiştirin. Sonra görünüm pencerelerini de trende pencereleri görebilecek şekilde ayarlayın. Cam malzemeyi yeniden adlandırın. Ana araç çubuğuna gidin ve seçim kümesi açılır menüsünden pencereleri seçin. Şimdi cam malzemeyi seçime malzeme uygulayı kullanarak pencerelere uygulayın. Görünüm pencerenizi tren üzerindeki pencereleri görebilecek şekilde ayarlayın. Görünümü açın. Pencerelerin cam olduğunu ve biraz yansıma görebildiğiniz gibi gerçekçi de görünmediği aşikar. Bunun nedeni kullandığımız oluşturucunun Scanline oluşturucusu olması. Çok yönlü ve hızlı bir oluşturucudur. Ancak daha gerçekçi yansımalar ve gelişmiş malzemeler oluştururken en iyi seçim değildir. Bir başka renderer kullanmak için değiştirmemiz gerekiyor. Daha sonraki derslerde oluşturmayı ele alacağız. Ancak şimdilik ana araç çubuğuna gidip render ayarları iletişim kutusunu açalım. Oluşturucu açılır menüsünden Art oluşturucuyu seçelim. Art Render hızlı ve çoğu malzemeyle çalışan ancak özellikle fiziksel malzemeyle güçlü olan fiziksel tabanlı bir renderdir.
Örnek olarak solda Scanline oluşturucu ve sağda Art oluşturucu ile oluşturulmuş aynı görünüm alanı var. Görüntüler arasında yapılan tek değişiklik sahnenin pozunun Art renderında daha parlak olması için biraz açılması gerektiğidir. Art renderer'da yansımaların ne kadar üstün göründüğü açık. Hızlı ama Scanline'dan daha fazla zaman alır. Art ile sahnenizi hazırlarsanız Scanline görüntüsüne kıyasla bu biraz karanlık olacaktır. Scanline görüntüsünde olduğu gibi daha parlak olmasını sağlamak için pozlama kontrolünü ayarlayabiliriz. Render menüsüne gidin ve ortamı seçin. Pozlama kontrolü bölümünde açılır menüden doğrusal pozlama kontrolünü seçin. Sahneyi işleyin. Şimdi her şey daha parlak ve daha görünür. Yapmak istediğimiz bir sonraki şey lambalara krom malzeme eklemek. Bilet gişesi kapısının üzerinde asılı olan lambayı seçin ve materyal editörde bir fiziksel malzeme oluşturun ve lamba metalini yeniden adlandırın. Şablon listesinden parlak alüminyumu seçin. Şimdi malzemeyi lamba nesnesine atayın ve render'a basın. Ve göreceğiniz malzeme tren istasyonu için istediğimiz görünüm için çok parlak. Malzeme parametrelerinde temel renk bölümünde renk örneğini seçin ve rengi koyu griye değiştirin. Bu şablonların güzel bir yanıdır. Çünkü sadece ihtiyacınız olan malzemeyi elde etmek için basit değişiklikler gerektirirler. Şimdi render'a basın. Lambalar daha güzel görünüyor. Kalan lambaları da aynı malzemeye uygulayın. Tren üzerinde asılı duran büyük destek gri renktedir. Bir metal malzemesi yaratalım ve biraz ayrıntı vermek için map ekleyelim. Slate görünümüne bir fiziksel materyal ekleyin. Malzeme desteğini yeniden adlandırın. Base Color Map bölümüne Support Geo Color P N G dosyasını ekleyin. Destek nesnesine uygulayın. Görüntünün görünüm penceresindeki nesnede görünmesi için Show in Map penceresinde göster düğmesine basın. Biraz düşük kalite gibi görünüyor ama bu şekilde oluşmayacak. Bump Map bölümüne Support Geo Bump öğesini ekleyin. Ayrıca Support Geo Bump P N G çıkış soketini alın ve yansıtma haritası için giriş soketine takın.
Nasıl göründüğünü görmek için Render'a tıklayın. Sahne çok parlak görünüyorsa Create menüsünden çevreye gidin ve pozlama kontrolü bölümünde pozlama kontrolüne geri dönün. Şimdi destek malzemesine geri dönersek yansımalar bölümünde Metalness'ı bir nokta sıfır olarak ayarlayın. Metallik malzemenin metalik bir yüzey gibi ne kadar tepki verdiği ile alakalıdır. Metal yüzeyler ışığı daha doğrudan yansıtır. Işık ışınlarının yüzeye nüfuz etmesini veya yüzeye yayılmasını önler. Metalik olmayan bir malzeme ile karşılaştırıldığında daha düşük bir metalik değerine sahiptir. Pürüzlülüğü sıfır nokta iki olarak değiştirin. Bu değer yansımaları yumuşatır. Render'ı açın. Oldukça iyi göründüğünü görebilirsiniz. Malzemeler, aydınlatma ve renderlama el ele gider ve bunları daha sonraki derslerde daha ayrıntılı keşfedeceğiz.